Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 10. sınıf matematiğin ilacı 2. fasikülümüzün 90 ve 91. sayfalarındaki karmaşık sayılar test 1'i çözeceğiz. Birinci soruda verilen işlemin sonucunun hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar çift dereceli kökün içine reel sayılarda negatif sayılar giremez. Öyleyse bu ikinci dereceden kökün içindeki eksili sayı karmaşık sayı olması demektir. Karmaşık sayıları hesaplarken de sayıyı öncelikle içerideki eksiği görmeyerek kök dışına çıkarın. 27'yi kök dışına 3 karekök 3 şeklinde çıkarabiliriz. Daha sonra içeride eksi olması dolayısıyla da yanına bir i gelmesi gerektiğini unutmamak gerekir. Artı yine karekök eksi 12 için 12'nin karekökü 2 kök 3 çarpı yanına bir tane i koyuyoruz. Bölü karekök 25 bu normal reel sayı. Çift dereceli kökün içine pozitif bir sayı gelebilir. Karekök 25 de 5'e eşittir. Şimdi toparlayalım. 3 kök 3 i ile 2 kök 3 i'nin toplamı 5 kök 3 i bölü 5. 5'leri sadeleştirdiğimizde aradığımız cevap kök 3 i olacak. Doğru cevap B şıkkı. İkinci soruda imajiner z1 eksi reel z2 farkı sorulmuş. Arkadaşlar z1 sayısının imajiner kısmı i'nin önündeki kısımdır. İmajiner kısım i'li terimin katsayısı, o da eksi 3 olacak z1 sayısı için. Eksi z2'nin reel kısmından bahsedilmiş. Reel kısım i'siz olan kısımdır. Bu da z2 sayısı için eksi 7 olacağına göre eksi eksinin çarpımından artı, eksi 3 artı 7'den cevap 4 olmalı. Üçüncü soruda i sanal sayı birimi olmak üzere işlemin sonucunun hangisi olduğu sorulmuş. Arkadaşlar i'nin kuvvetlerini hesaplarken i'nin üssünün 4 ile bölümünden kalana bakarız. 202 sayısını 4'e böldüğümüzde kalan 2 olacağından i üzeri 202 ile i üzeri 2 aynı sayıya karşılık gelir. Yine aynı şekilde 24'ün 4 ile bölümünden kalan 0 olduğu için i üzeri 0 ve i üzeri eksi 15 var. Şimdi eksili sayılarda kalanı nasıl yaparız ondan bahsedelim. Öncelikle eksi yokmuş gibi düşünerek kalan hesaplayın. 15'i 4'e bölelim. 3 defa var. 12 kalan 3 olacak. Daha sonra önünde eksi olması dolayısıyla bulduğunuz kalanı 4'ten çıkarın. 4 eksi 3 eşittir 1. Dolayısıyla i üzeri eksi 15'i i üzeri 1 diye düşünebiliriz artık. İ karenin eksi 1 olduğunu biliyoruz. İ üzeri 0 artı 1 ve i üzeri 1 de i'ye eşit. Şimdi eksi 1 artı 1 birbirini sıfırlayacağı için aradığımız cevap eksi i olacak.
Dördüncü soruda çarpımın sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar burada 2 eksi i ile 2 artı i'nin çarpımı var. Bunlar eşlenik ifadeler olduğu için birincinin karesi eksi ikinci terimin karesi şeklinde kısaca dışarı çıkarabiliriz. Çarpı i çarpı 1 eksi i'nin karesi. Bunu tabii ki kareli terimi açarak yapabilirsiniz ama ezbere bilirseniz de kısaca çözmüş olursunuz. Bu yüzden bilmekte yarar var. 1 eksi i'nin karesi eksi 2i'ye eşittir arkadaşlar. Bunun ispatını da söyleyeyim. Yani unutursanız açması çok da zor değil. Birincinin karesi çarpımlarının iki katı ve ikincinin karesi. İ kare eksi 1 olduğuna göre eksi 1 artı 1 sadeleştiğinde cevabı eksi 2i olacak. Yani bundan sonraki sorularda 1 eksi i'nin karesine direkt olarak eksi 2i yazabiliriz. Şimdi toparlayalım. İ çarpı burası i kare eksi 1 olduğuna göre önünde de eksi olduğu için artı olacak ve 4 artı 1'den 5 yapacak burası. Çarpı eksi 2i. Şimdi bu çarpmamızı yapalım. İ ile eksi 2i'nin çarpımı eksi 2i kare çarpı yanında 5 var. Toparlıyoruz şimdi bunu. İ kare eksi 1 olduğundan eksi 1 çarpı eksi 2 çarpı 5'ten aradığımız cevap artı 10 olacak. Beşinci soruda z bir karmaşık sayıdır. Bir eşitlik verilmiş ve i çarpı z eksi 1 işleminin sonucu sorulmuş. Arkadaşlar z bir karmaşık sayıysa bu z gördüğümüz yere a artı i çarpı b şeklinde bir ifade yazabiliriz. Getirelim yerine yazalım. 2 çarpı a artı i çarpı b eşittir. Z'nin eşleniği var. Arkadaşlar z'nin eşleniği bulunurken i'li terimin katsayısı işaret değiştirilir. Z'nin eşleniği yerine a eksi ib'yi yazıp yanında artı 2 eksi 3i'yi de yazar ve iki tarafı eşitlersek a'yı ve b'yi bulabiliriz. Şimdi 2'yi içeri dağıtalım. 2a artı 2bi eşitliğin diğer tarafında a artı 2 reel kısım, i ile olan kısımsa eksi parantezinde b artı 3 i şeklinde yazılabilir. Şimdi iki tarafta bir karmaşık sayı olduğuna göre sol tarafın reel kısmıyla sağ tarafın reel kısmı birbirine eşit olmalı. Aynı şekilde sol tarafın imajiner kısmıyla sağ tarafın imajiner kısmı birbirine eşit olmak zorunda. Öyleyse 2a eşittir a artı 2'den a eşittir 2 olacak. Diğer taraftan imajiner kısımda 2b eşittir. Eksiyi parantez içine dağıtalım. Eksi b eksi 3'ten 3b eşittir eksi 3 ve buradan da b eşittir eksi 1 olacak. Şimdi a'yı b'yi elde ettiğimize göre getirip yerine yazarsak z sayısını bulabiliriz. Z karmaşık sayısını a artı ib olarak yazmıştık.
A 2 ve b eksi 1. O zaman z sayımız 2 eksi i olacak. Şimdi bu z sayısını i ile çarpıp 1 çıkartmamız istenmiş. 2 eksi i'yi i ile çarpalım ve bulduğumuz sonuçtan 1 çıkaralım. İ'yi parantez içine dağıtalım. 2i eksi i kare eksi 1. İ kare eksi 1 önündeki eksi ile çarpılırsa artı 1. 2i artı 1 eksi 1'den de eksi 1 artı 1 sadeleşirse aradığımız cevap 2i olarak bulunur. 6. soruda verilen denklemin bir kökü 5 artı kök 3 i olduğuna göre m değeri kaçtır? Arkadaşlar köklerden biri 5 artı kök 3 i ise diğeri mutlaka bunun eşleniği olan 5 eksi kök 3 i şeklinde olmak zorunda. Öyleyse bu ikisinin toplamı kökler toplamıdır. Bakın toplayınca kök 3 i'ler gider ve 10 çıkar. Gerçekten de kökler toplamı eksi b bölü a'dan artı 10 olarak elde ediliyor. Kökler çarpımı ise bu ikisinin çarpımıdır. Bunlar eşlenik ifade olduğu için birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi şeklinde kökler çarpımı bulunur. Düzenleyelim. 25 eksi kök 3 i'nin karesi 3 i kare. İ kare eksi 1 öndeki eksi 3 ile çarpılırsa artı 3 olacak ve 25 ile toplanırsa 28 olacak. Kökler çarpımı c bölü a formülüyle hesaplandığına göre m bölü 1'den m eşittir 28 olarak bulunur. Doğru cevap C şıkkı. 7. soruda karekök eksi 1 eşittir i olmak üzere denklemin köklerinden biri hangisidir? Arkadaşlar bu denklemin köklerini çarpanlara ayırmayla bulmamız mümkün olmadığı için mecburen diskriminantla hesaplayacağız. Diskriminant b kare eksi 4ac formülüyle bulunuyordu. 4 eksi 4 çarpı 1 çarpı 2 bu da eşittir eksi 4 yapar. Zaten bu diskriminantın sıfırdan küçük çıkması denklemin köklerinin birer karmaşık sayı olması demekti. Şimdi kökleri hesaplayalım. Eksi b artı eksi kök delta bölü 2a şeklinde hesaplanıyordu köklerimiz. Bunlar iki tane kök şeklinde arkadaşlar, artı eksi olması artılısı için bir kök, eksilisi için bir kök şeklinde yazıyoruz. Şimdi 2 artı eksi karekök eksi 4 dediğimiz 2i'ye eşittir. Bunu da 2'ye bölersek kökler 1 artı eksi i şeklinde olacak. Yani köklerden biri 1 artı i, diğeri 1 eksi i şeklinde olmalı. Bize de köklerden birini sormuş. Şıklarda 1 artı i şeklinde C şıkkında bulunuyor bu da. 8. soruda z sayısı a eksi 2 artı b artı 3 i karmaşık sayısı verilmiş. Verilen eşitliğe göre b eksi a farkı sorulmuş. Arkadaşlar i küp eksi i'ye eşit. Bunu 2 ile çarparsak eksi 2i çarpı z'nin eşleniği. Şimdi verilen bu z sayısının eşleniği i'nin katsayısının işareti değiştirilerek bulunurdu. Bu da a eksi 2 eksi b artı 3 i şeklinde yazılır. Şimdi bunu yerine koyalım. A eksi 2 eksi b artı 3 i. Tabii ki büyük paranteze de almayı unutmayalım. İşlem hatası yapmayalım.
Eşittir 10i eksi 8 olacak. Şimdi ifadeyi düzenleyeceğiz. B eksi A farkını sormuş soru bize. Bunu bulmak için şu eksi i'yi, eksi 2i'yi parantez içine dağıtalım. Eksi 2i çarpı a eksi 2. Eksi ile eksinin çarpımından artı 2 çarpı i çarpı i'den i kare, i kare eksi 1 olacağından yine önüne eksi gelecek ve b artı 3 olacak. Eşittir 10i eksi 8. Şimdi sol tarafı düzenleyelim. Bakın sol tarafta reel kısım sağ taraftaki reel kısımla aynı olmalı. Sağ tarafın imajiner kısmı sol tarafın imajiner kısmı ile aynı olmalı. İki tarafta birer karmaşık sayı olduğu için bu eşitliğin sağlanması lazım. Sol tarafın reel kısmı şurası. Sağ tarafın reel kısmı ise burası. Aynı şekilde imajiner kısımlar eksi 2 ile a eksi 2'nin çarpımı. Diğer tarafta da imajiner kısım 10. Eşitliği sağlatacağız. Eksi 2'yi parantez içine dağıtırsak eksi 2b eksi 6 eşittir eksi 8. Düzenleyelim. Artı 2 eşittir 2b'den b eşittir 1 olarak bulunur. A için aynısını yapalım. Eksi 2 ile a eksi 2'nin çarpımından eksi 2a artı 4 eşittir 10. Buradan düzenlersek eksi 6 eşittir 2a. Buradan da a eşittir eksi 3 olur. Şimdi soru bize b eksi a farkını sormuş. 1 eksi eksi 3'ten aradığımız cevap artı 4'tür. 9. soruda 2020 AYT sorusu sevgili arkadaşlar. Karmaşık sayılar kümesinde verilen işlemin sonucunun kaça eşit olduğu sorulmuş. 1 eksi i ile 1 artı i birbirinin eşleniği olan ifadeler. Bunların çarpımı birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesidir. İ kare eksi 1 olduğuna göre paydası artı 2 olarak elde edilir. Şimdi pay kısmına bakalım. İ'yi parantez içine dağıtalım. İ ile 2 eksi i'nin çarpımından 2i eksi i kare. Yine diğer terimimizde 2 eksi 4i. Şurayı toparlayalım. Arkadaşlar i kare eksi 1'di. Önündeki eksiyle de çarpılırsa artı 1. Yani burası 1 artı 2i şeklinde olmalı. Diğerine de gelelim. 2 eksi 4i. Bunu iki parantezine alırsak işlem yapmamız çok daha kolay olur. Şöyle göstereceğim. 2i artı 1 olduğu gibi dursun. Buna dokunmayalım. Çarpı 2 eksi 4i ifadesini iki parantezinde 1 eksi 2i şeklinde yazarsak paydasını da yine olduğu gibi bırakalım. Bakın buradan ikiler sadeleşir ve kalan ifadede eşlenik ifadeler çıktığını görürüz. 1 artı 2 ile 1 eksi 2'yi birbirinin eşleniği ifadeler. Dolayısıyla işlemin sonucu birincinin karesi eksi ikinci terimin karesi şeklinde olacaktır. Bu da 1 eksi 4i kare olur. İ kare eksi 1 olduğuna göre burası artı 4 yapar. Bir de önünde vardı. Toplamda aradığımız cevap 5 olacak.
10. soruda karmaşık sayılar kümesinde işlemin sonucu sorulmuş. Arkadaşlar i karenin eksi 1 olduğunu biliyoruz. 1 eksi eksi 1'den ilk çarpanımız artı 2 olur. Diğer taraftan i üzeri 6, 6'nın 4 ile bölümünden kalan 2 olduğu için bunu i kare olarak düşünebiliriz. Yine 1 eksi i kareden bu da 2'ye eşit olacak. İ üzeri 10 var. 10 sayısının 4 ile bölümünden kalan 2 olduğuna göre yine burası da i kare ile aynı olacaktır. 1 eksi i kareden bunun da cevabı artı 2 olacak. Paydaya gelelim. 1 eksi i'nin 6. kuvveti. Bunu arkadaşlar 1 eksi i'nin karesinin kübü şeklinde yazabiliriz. Üstün üstü çarpıldığı için 2 çarpı 3 6 olarak yazılabilir. 1 eksi i'nin karesini açtığımızda eksi 2i'ye eşit olur. Bunun da kübünü açalım. Eksi 2'nin kübü eksi 8. İ'nin kübü de i küp. O da eksi i'ye eşitti. Şimdi sadeleştirelim. 2 çarpı 2 çarpı 2 8. Buradaki 8'i de sadeleştirebiliriz. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda da eksi ile eksi i'nin çarpımından artı i olur. 1 bölü i aradığımız cevap ama şıklarda bu şekilde verilmediği için bunu eşleniği olan yine i ile genişletelim. İ ile 1'in çarpımı i bölü i ile i'nin çarpımı i kareden eksi 1. İ'yi eksi 1'e bölersek cevap eksi i olur. Doğru cevabımız B şıkkında. 11. soruda z karmaşık sayısı verilmiş. Karekök z çarpı z'nin eşleniği ifadesinin eşiti hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar z 4 eksi 2 kök 3 i şeklinde ise z'nin eşleniği 4 artı 2 kök 3 i'ye eşittir. Şimdi z ile z'nin eşleniğini çarpalım. Bakın bu ikisini çarptığımız zaman birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesine eşit olacak bu çarpımın sonucu ve bunun da kare kökünü almamız istenmiş. 4'ün karesi 16. 2 kök 3 i'nin karesini alalım. Bu 12 i kareden eksi 12'ye eşit olur. Önündeki eksiden de artı 12 olacak. Toplarsak 28 ve bunun da karekökü 2 kök 7 olacaktır. Doğru cevap C şıkkı. 12. soruda x negatif, y pozitif bir sayı olmak üzere verilen eşitliği sağlayan x ve y için x çarpı y çarpımının kaça eşit olduğu sorulmuş. Arkadaşlar y pozitif bir sayı olduğuna göre y'nin karesi karekök dışına mutlak değeri alınarak çıkarılacak ve bu mutlak değeri alındığında y pozitif olduğu için olduğu gibi yazılabilecektir. Pozitif sayılar kare ile karekök sadeleştiğinde dışarıya olduğu gibi çıkarlar. Önünde eksi olduğu için de bunu eksi y olarak yazacağız. Şimdi karekök 9x ifadesinde x negatif olduğu için bu bir karmaşık sayıdır. Dolayısıyla i'li bir cevap olarak elde edilmesi gerekecek. Onu şimdilik olduğu gibi bırakalım. Eşitliğin diğer tarafına bakacak olursak eksi 5 artı 6i. Bakın sağ tarafta reel kısım eksi 5. Solda da reel kısım eksi y olduğuna göre bu ikisi birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla y eşittir 5 olmalı.
Diğer taraftan burası bir karmaşık sayı olduğuna göre i'li bir cevap olarak çıkacak. Burada da bunun karşılığı i'li olarak 6i şeklinde çıkmış. Şimdi i'nin katsayısının 6 gelmesi için burada 9 sayısı 3 diye çıkıyorsa demek ki x'ten de 2 çarpanının gelmesi lazım. Bunun 2 olarak gelmesi x'in 4 olmasına ama aynı zamanda negatif olduğu için eksi 4 olmasına bağlı. X eksi 4 olacak ki burası bir karmaşık sayı olabilsin. Dolayısıyla y eşittir 5, x eşittir eksi 4 olmalı. Bu ikisinin çarpımından aradığımız cevap da eksi 20 olacaktır. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Böylelikle ikinci fasikülün tüm testlerini de bitirmiş olduk. Üçüncü fasikülün çözümlerinde görüşmek üzere.